Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dünyaca ünlü sanatçı Britney Spears ve Sam Asghari dün evlendi. Düğünden fotoğraflarsa bugün yayınlandı. İşte ayrıntılar. Düğünde yaşanan en büyük skandallardan biri Spears'in eski eşinin düğünü basması oldu. Törene Selena Gomez'den Madonna'ya, Paris Hilton'dan Donatella Versace'ye kadar birçok ünlü akın etti. Ünlü çift gelin ve damatlık için Versace'yi tercih etti. Madonna ve Britney Spears seneler önce ödül törenini yad etti. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.